Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. İlâ âhiril âyâtil beyinât. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: Men ahya sünneti fekad ahabbeni ve men ahabbeni kâne ma'iyye fil cenneh. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem kardeşlerim, malum olduğu üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleri hususunda bir takım kimselerin kirli beyanları sayesinde zehirlenen zihinleri toplamak ve temizlemek adına ders halkası yapacağımızı sizlere evvelce söylemiştik. İşte bugün de burada bir takım konulara elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince değinmeye çalışacağız ki Rabbimiz Celle Celaluhu en güzel şekilde anlamak, en güzel şekilde anlatmak, en güzel şekilde hayata tatbik etmek cümlelerimize nasibi müyesser eylesin. Malum olduğu üzere bir takım güruh var ki bunlar kendilerini aydın ve din adamı kisvesi adı altında bir takımlarının da belli ünvanlara sığınarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinin, takriratının veyahut da efalinin dinde delil olmadığını söylemeleri hasebiyle bu işte ehliyeti ve liyakati olmayanlar din adına dinledikleri bu adamlardan fikir olarak zehirlenerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sanki bir postacıymış gibi gelmiş, Kur'an'ı indirmiş, ondan sonra vazifesi bitmiş gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme edepsizlik yapıyorlar ki onların zihin dünyasındaki bu algıyı değiştirmek adına yapmış olduğumuz bu derslerin bir tanesini daha çekiyoruz. Rabbim inşallah en güzel şekilde anlamak, en güzel şekilde yaşamak, en güzel şekilde anlatmak cümlelerimize ikram eylesin, ihsan eylesin. Kur'an bize yeter iddiası bu takım insanların yapmış olduğu bu iddia tamamen tutarsızdır. Çünkü Kur'an'a baktığımız vakitte birkaç tane ayeti kerimeyi kendilerine delil alıp birçok ayeti kerimeyi görmezden gelen bu insanların haricilerden bir farkının olmadığını görmekteyiz. Hariciler de Kur'an ayetiyle yola çıkarak inil hükmü illa lillah, hüküm ancak Allah'ındır ayetiyle yola çıkarak sahabe-i kiramı bile tekfir ettikleri İslam tarihinde bir gerçektir. Dolayısıyla Kur'an'ı anlamak adına Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı anlamak bir Müslümanın en büyük şiarı ve düsturu olması lazımdır.
Hadis karşıtları İslam'ı anlamak ve yaşamak için Kur'an-ı Kerim'in yeterli olduğunu, hadislere ihtiyaç bulunmadığını söylüyorlar. Bununla da yetinmiyor, hadislere güvenilmeyeceğini, bu sebeple onların dinin ikinci kaynağı olamayacağını ileri sürüyorlar. Böyle bir iddiaları var bu adamların. Bu iddiaları ispatlamak için ayetler buluyorlar ve bu ayetleri kafalarına göre yorum yapıp Kur'an'ın birçok ayetini de görmezden gelerek bu ayetleri kendilerine delil olarak insanların önlerine sürüyorlar. Mesela bu ayetlerden bir tanesi Estaizu billah El yevme ekmeltu leküm dineküm. İşte bugün dininizi kemale erdirdim, tamamladım ayeti kerimesini alıp bu hususta işte Allah Celle Celaluhu dini tamam etmiştir. Şayet dinin tamamlanması için hadislere ihtiyaç olsaydı Allah dinin tamamlandığını söylemezdi deyip Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme aslında bir nevi iftira atıyorlar. Gene bu iddia sahipleri şayet Kur'an tefsirlerine bakmış olsalardı bu ayeti kerime ile ilgili rivayetleri ve o rivayetlere dayanan görüşleri göz önünde bulundurur ve gerçeği kavrayabilirlerdi. Şimdi biz eksik bırakılmayan kitapta Resul-i Ekrem'in konumuyla ilgili ayetleri görmezden mi geleceğiz? Birçok ayette Rabbimiz Peygamber aleyhissalatu vesselama ittibayı bizlere buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi itaati bizlere emrediyor. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın en güzel örnek olduğunu bir ayet-i kerime bize anlatıyor. Alemlere rahmet olarak Muhammed Mustafa'yı yolladığını Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti kerimesinde bizlere beyan ederken, biz şimdi bu ayetleri görmezden gelip onların söylediği gibi gene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylediklerinin kendi hevasından ve arzusundan olmadığını, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mevla'nın Celle Celaluhu kendisine ne vahyettiyse onu insanlara söylediğini Rabbimiz bize beyan ederken, bu ayetleri görmezden gelip Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı dinde kaynak ve delil olarak kullanmayacak mıyız? İşte burada bir tezat ortaya çıkıyor ki bu takım kimselerin asıl hedeflerinin Kur'an-ı Kerim olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Dolayısıyla Kur'an'a dil uzatamayanlar ikinci plana bunu atarak ilk etapta Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın sünnetini ve hadislerini dinin dışına çıkartarak insanların anlamayacağı, anlaşılamayacak bir din ortaya çıkartarak insanların aklını karıştırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar.
Hadis karşıtları gene görüşlerini ispatlamak için başka bir ayeti kerime Estaizu billah مَا فَرَّطْنَا fil kitabi min şeyin, Mevlamız buyuruyor ki biz bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık. Şimdi bu ayet-i kerimeyi de alıyorlar. Diyorlar ki Allah Celle Celaluhu bu kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadı. Dolayısıyla bu eksik kalanları peygamberin tamamlaması diye bir şey söz konusu değildir diyerek Resulullah aleyhissalatu vesselama gene burada dil uzatarak sözde Resulullah'ın hakkını savunduklarını söyleyip en büyük hakaret ve iftirayı atarak bu ümmetin aklını karıştırmaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Gene başka bir ayet-i kerimede Estaizu billah وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ اِلَى آخِرِهِ buyuruyor ki Mevlamız biz sana her şeyi açıklamak, doğru yolu göstermek, rahmet kaynağı olmak, Müslümanlara da müjde vermek üzere bu kitabı indirdik buyuruyor Mevlamız. Hadislere güvenilmeyeceğini iddia eden hadis karşıtları bu ayetlere dayanarak Kur'an-ı Kerim'de hiçbir şeyin eksik bırakılmadığını, her şeyin açıklandığını belirterek hadise ve sünnete hiçbir şekilde ihtiyaç bulunmadığını söylüyorlar. Ama Kur'an bunların söylediğinin tam tersini söylüyor. Gene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem <coughs> bir hadis-i şeriflerinde Allahümme erham hulefai, Ya Rabbi benim halifelerime rahmet et. Sahabe-i kiram rıdvanullahi aleyhim ecma'in Resulullah aleyhissalatu vesselama sual ederek Ya Resulallah senin halifelerin kimlerdir diye sorduklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki اَلَّذ۪ينَ يَأْتُونَ مِنْ بَعْدِ يَرْوُونَ الْأَحَادِيث ve يُعَلِّمُونَهَا النَّاسِ. Onlar öyle kimselerdir ki benim halifelerim, benim hadislerimi okurlar. Min ba'di yervûnel ahadis. Ondan sonra benim hadislerimi rivayet eder, tebliğ eder, insanlara ulaştırırlar. Ve yuallimûnehen nâs. Ve insanlara da öğreten kimseler benim halifelerimdir buyurarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek femi saadetlerinden dökmüş olduğu sözleri itibar edip, ezberleyip insanlara duyuranlara halifelerim deyip hitap ediyor. <coughs> Gene başka bir hadisi şerifte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem men hafaza min ümmeti erba'ine hadisen, kim ki benim ümmetimden 40 hadis ezberlerse dehalel cenneh, cennete girdi buyuruyor Resulullah. Tabi bu hadis-i şerifleri metin olarak ezberlemek, mana olarak ezberlemek değil, ezberlenmiş olan bu hadis-i şerifleri mana olarak, yaşantı olarak da hayatına tatbik edenler ile ilgili bu hadisi şerifi söylüyor.
Ve haşerehullahu teala minel enbiyai vel ulema. Allahu Teala onları kıyamet gününde nebiler ve alimlerle beraber haşredecektir buyurup hadisi şerifi ezberlemenin, hayata tatbik etmenin, insanlara örnek teşkil edecek şekilde insanlara bunu öğretmenin faziletini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizlere beyan ediyor. İnşallah bir sonraki dersimizde sünnete göre yaşamanın zorunluluğu, Resulullah'a tabi olmanın dinde bir zorunluluk olduğu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e itaat etmenin dinde bir zorunluluk olduğu gibi